Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de LCW Home'dayız. Hemen böyle şu çerezliklerimden başlamak istiyorum. Onlar güzel gözüküyor. Dörtlü bir set bu arkadaşlar. 199 lira. Şöyle kaseymiş. Ben çerezlik zannetmiştim. Gayet güzel bir ürün. İkili bir fincan takımımız var. Bu da 443 lira. Bu servis tabaklarımız 199 lira arkadaşlar. İkili bir fincan takımımız. Böyle çok güzelmiş. Bunlar da 499 lira. İkili bir maşamız. Bunlar da 249 lira. Bu şekerliğimiz. Bakın bunlar da 250 lira. Böyle bir ağacımız. Bunlar da 150 lira. İkili mumlarımız. Bunlar da 250 lira iki tanesi. Dörtlü tabak setimiz. Bunlar 279 lira. Sunumluklarımız da 359 lira. Böyle bir sunumluğumuz yine var. İkili fincanımız. Kupamız arkadaşlar. Şöyle. Bu modelimiz 149 lira. Şu da 199 lira. Böyle çerezliklerimiz. Bunlar da 250 lira ikili halinde. Böyle metal tepsilerimiz. Bunlar da 129 lira. Şöyle altılı bardağımız var. Onlar da fiyatı gözüküyor zaten arkadaşlar. Şu şekilde 6 tanesi. Böyle bir tabağımız var. Bu da 499 lira. Bakın şöyle. Şöyle mini tepsimiz. İkili fincanımız. Üçlü gene bir bardağımız. Şöyle 199 lira. Bakın servis tabağımız. O da 199 lira. Böyle bir sunumluğumuz da 250 lira. İkili fincanımız. Bunlar da 400 lira. Böyle bir ikili takımımız da bunlar da 500 lira. Bunlar çok güzel. Bunları çok beğeniyorum. Gerçekten kahveyi sevenler için bunlar şöyle iki tanesi.
Üçlü bir setimiz de var. Anını yaşa, mutlu ol. Anı yaşa diyoruz arkadaşlar. Bunlar da 3 tanesi 299 lira. Havlularımız indirimde. Hepsi 179 lira. Bu da çok güzelmiş. Bu banyo paspaslarını çok beğeniyorum. Tek halinde 350 lira. Kullanan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ben de almayı düşünüyorum. Yine böyle ikili. Bunlar da 250 lira. Burada da battaniyeler indirimli arkadaşlar. Battaniye almayı düşünenler hepsini gezip öyle karar verip alın. Battaniyeler her yerde şu anda indirimde. Bakın şöyle kenarlarını da bu şekilde göstereyim. Bakın böyle çift kişilik. Güzel, gayet kullanışlı. Şunlar da güzelmiş, 599 lira. Tek kişilik ama o. Fiyatlar hepsinde indirimde. Onlar da 1000 lira. Ay, şans getirsin yeni yıl size arkadaşlar. Yoncalı. Çok severim yoncayı da. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 199 lira. Gayet güzel. Onun şöyle olanı da var. Bakın. Yeşil rengi de çok severim zaten. Böyle kahve yanı bardakları da var. Ay, bunlar da çok güzelmiş. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 200 lira. Bakın. Çok güzel değil mi? 6 kişilik çay takımı da. Şöyle.
Hepsinden takım oluşturabilirsiniz. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 300 lira. Şöyle bir ikili fincan takımımız var. Bunlar da 399 lira. Bakın onlar da iki tanesi 199 liraymış. Öyle gene sürahimiz. Bunlar da 199 lira. Böyle bir takımımız var mutfak için. Şöyle askılıyla beraber. Bunlar da 599 lira. Bambularda da indirim var. Sunum için olanları 240, 250 lira diyelim arkadaşlar. 250 lira. Bakın şöyle servislik. Böyle de var. Çok güzel. 250 lira. Böyle de sunum tahtası da var. Dörtlü bir set. Bunlar da 179 liraymış. Gayet güzel bir ürün bakın. Çok güzel. Bunlar 149 lira. Bambusu gerçekten çok güzel. Tahtası güzel. Tamam, uygun olanlar da var ama arkadaşlar kalite kendini gösteriyor zaten. Böyle bunlar da 299 lira. Bakın şöyle de var. Gene ayaklı sunum tahtası, bunlar da 399 lira. Şöyle bakın bunlar da 199 lira. Böyle bir post bir halımız. Bunlar da 599 lira. Çeşit çeşit var arkadaşlar. Şöyle 999 lira. Önlüklerimiz 129 lira. Kırmızı kırmızı. Böyle bir masa örtümüz. Ne kadarmış? Bunlar da 199 lira. Şöyle parıltılı kumaş. Bu ne kadarmış? Bej rengi. Bunlar da 299 lira. Şöyle. Bakın runnerlarımız da 249 lira. Şöyle takım yapabilirsiniz. Masa örtüsü de var. Runner'ı da var. Hepsini takım oluşturabilirsiniz. Mutfak havlularımız ikili halinde 199 lira. Hepsi 199 lira. Bakın çocuklar için olanı da var. Kupalarımız da 179 lira tek fiyat. Öyle hemen açıkta olanı bir göstereyim. Bakın şu şekilde. Çok güzel. Şunlar da 199 liraymış.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.